En iyi senaryo ödülünü açıklamak üzere Film Sanat Vakfı Müdürü Kıvanç Terzioğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başta SETEM olmak üzere sevgili Başkan Mehmet Güleryüz'e, sevgili Feyza Sınar'a ve tüm yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Bu arada Tomris izlemediyseniz mutlaka izleyin. Sevgili Janset'in oynadığı muhteşem bir oyun. Belki sinemada görürüz.
Oh, belki.
İnşallah.
<laughs>
Ona da bir alkış alalım lütfen. Bu kadar saattir muhteşem sunumuyla bizlerle birlikte olduğu için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kurmaca kategorisinde en iyi senaryo ödülü Şero filmiyle Mustafa Efelti.
Ben de herkese çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi pandeminin başında malumunuz hepimiz çok kötü bir dönemle karşılaştık. Hepimiz için yeni bir tecrübeydi.